Eşin rızası önemli. Hadis-i şeriflerde erkeğin karısı hakkının üzerinde çok hakkı olduğunu beyan ediyor. Hala hatta biliyorsunuz Allah'tan gayrine secdeyi müsaade edecek olsaydım kadına derdim kocana secde et bari. Çünkü en büyük hak kocanda. Ama hangi kocadan bahsediyor? Bence karısını çalıştırmayan, karısını evde oturtturan, zikir ve ibadetle meşgul olmasına izin veren ve karısına helal lokmayı kendi getirip yediren, içiren, kadına haram lokmada yedirmeyen ve karısına da sen çalışmayacaksın, Allah rızkımıza kefil, biraz tasarruf ederiz, seni erkekler görmesin diyebilene erkek derim. Öbür türlü karıyla beraber çıkıyorlar, akşama birlikte dönüyorlar, bütçede para müşterek, ondan sonra bir de üstüne üstlük bulaşığı kadın yıkayacak, çamaşırı kadın yıkayacak, çocuk doğuracak, çocuğa da o bakacak. Ondan sonra her işi kadın yapacak, parayı da yarısını getirecek. Bu kadının erkek üzerindeki hakkı daha fazla geldi bana. Kitapta görmedim böyle bir şey ama çünkü bu bizim erkeklerin yaptıklarının kitapta yeri yok ki. Nasıl göreyim kitapta? yüz dört kitapta karıyı çalıştırmanın yeri yok. Erkeklerin gördüğü ortamda kadın çalışamaz. Caiz diyen hocanın alnını karışlarım. Diyanette de caiz değil. Müftülükte de caiz değil. Kadın vaize, kadın, kadınlar kendi yer kursun, kadınlar arasında kadın kursuna, kız kursuna hoca olsun, vaiz olsun. Ben ona bir şey demem. Müftü burada, müftünün yardımcısı hanım. İmamlar geliyorlar bilmem ne, kadınlarla görüşüyorlar. İmamların toplantılarında kadınlar var. He? Kimi kravatı mecbur ediyor. Kimi müftü şalvar cübbeyi çıkart diyor. Böyle bir durumla karşı karşıyayız. Yani müftülüklerde şurada burada kadın vaize, hatibe şunu almış. Ya al ama bunu o zaman bir bina yap. Erkek sinek girmesin. Kadınlar kendi aralarında o da Diyanete bağlı çalışsın. Bir birim oluştur yani. Ama sen şimdi erkekle kadın karışırsa müftülükte olunca caiz mi oluyor yani? Öyle bir şey yok. Ve izâ seeltumûne metâ'an fes'elûne min verâ hicâb. Peygamberin hanımları sizin anneleriniz oluyor. Ebedi nikahınız haram, öz annen gibi. Ama bir şey sorup isteyeceğiniz zaman onları görmeyeceksiniz. Yüzlerine de bakamazsınız, yüzlerine de göremezsiniz. Arada perde olacak, perdenin arkasından isteyebilirsiniz. E, annemizle böyleyse, ayetle Ahzab suresinde sabitse, sen onun karısına, bunun kızına aynı ortamda nasıl çalışıyorsun ya? Böyle bir şey yok. Okulda okuyabilir mi? He?
Nasıl okuyacak okulda? Erkek öğretmen, talebeler erkek. Birbirine bakıyorlar, ediyorlar. Bütün fitneler buradan çıkmıyor. Amerika'da bile sırf erkek kız ayıran okullarda verimin arttığı söyleniyor. Volkan Hoca burada, bilmiyorum. Öyle bir araştırmalar var dediler. Yani Amerika'da bile özel yapılanlar varmış bu. Kız erkek ayrı. E verim artmış. Çünkü adamın aklı başında. Dersinle ilgileniyor. Öbür türlü ona bakıyor, onun bacağına, onun başına. Akıl kalmıyor. Ve müşeri gâsikın idâ vekab. Nefis uyandığında man Allah'a sığınırım şerrinden diyor. Felak suresinde Rabbim, değil mi? Nefis uyandığı zaman. Zaten normal aklın yarım akıl. Şu andaki akıl seviyene göre karını zararını seçecek durumda değilsin. Zaten nefis uyandığı zaman, kaba tabirler kullanmayayım, argoya kaçmayalım. Nefis uyandığı zaman aklının yarısı gidiyor. Tam akıllan yolu göremiyorsun. Yarım akıllan ne iş yapacaksın? Allah'ım düzelt bu memleketi ya Rabbi. Bu Müslümanların toplumunu düzelt ya Rabbi. Kadın erkek ayırmayı nasip eyle ya Rabbi. Amin. Öyle mi? Yani bu hiç taviz vereceğimiz bir nokta değil. Onun için de beni sevmem, yani bizi tutan kimse yok. Bazı tarikatlar da bizi beğenmiyor. Niye? Bunlar diyor sivri uç. Bunlar irticacı, yobaz diyorlar bize. Çünkü onlarda da kadın erkek karışık işler var. Çalışanlar var, çalıştıranlar var. Böyle şeriatın olmadığı yerde tarikat hiç olmaz. Evvela şeriat, sonra tarikat.